Evet minibüsçü güzel kardeşim. İlk sorumuzu soruyoruz. Şimdi minibüsü kullanıyorsun diyelim. Müziği de sonuna kadar açmışsın. Ama bir müşteri rahatsız oluyor. Ne yaparsın?
Ee, kızarım. Hem kızar hem döverim. Hem kızar hem döver hem arabadan atarım. Hem kızar hem döver hem arabadan atar hem de çiğnerim.
Tabii ki son söylediğin. Tamam. Peki bir kilometrelik bir yolda gidiyorsun diyelim. Yolun üzerinde kaldırıma onar yirmişer metreyle dizilmiş yüz tane de yolcu duruyor diyelim. Arabadakiler zamanında gidecekleri yere varsın varmasın boş verip dur kalk dur kalk kaçını alırsın?
Onunu, yirmi beşini, ellisini, yüzünü.
Ne yapacağım? Hepsini alırım tabii ördeklerin. Yüzünü de toplarım valla. Pekala. Minibüs dolu. Ayakta yolcu almak da yasak biliyorsun. Ama durakta müşteri var. Bu kez ne yaparsın?
Bindirip yere çömeltirim. Oturanların kucaklarına oturtup trafik çevirirse kucaktakiler oturanların çocuklarıdır derim. Kendi koltuğuma da iki kişi sıkıştırır, ben icabında aynaya tutunarak minibüsü dışarıdan sürerim. Oturanları zorla indirip yerlerine yenilerini alırım.
Ya hepsini yaparım yapmasına da en çok minibüsü dışarıdan kullanmak hoşuma gitti biliyor musun? Onu önceden hiç denememiştim. Sınav bitti güzel kardeşim. Peki bildin mi soruları? Kazandın mı?
Evet, soruları bildin ama sınavı kaybettin.
Bildim ama kaybettim mi? Nasıl iş kardeşim bu? Kardeşim artık minibüs sürücüsü adayların sınavlarını böyle yapıyoruz. Buyurun çıkabilirsin. Ulan inşallah havalı kapıya sıkışırsınız da açık kapıdan düşersiniz. Tamponlara gelesicele.